Ee, özellikle erkek kumaş pantolonlarının paçaları kıvrılırken e, gizli dikiş yapmak gerekiyor paçaya. Bunun için de nasıl çalışma yapacağız onu göstereceğim. Ama onu başka bir kumaşta göstereyim. Şöyle çekeyim bunu. Farz edelim ki bu bir erkek pantolonunun paçası. Ne yapıyoruz? İçe doğru kıvıracağız pantolonu paçasını. Diyelim ki buradan pantolon boyunu aldık, işaretledik. Ondan sonra ne yaparız? İğneyle bir güzel tutturduk. Buraya geldik. Tekrar aynı şekilde birkaç tane pantolon paçası olduğunu düşünelim. Şu şekilde tutturduk. Ee, ipliğimizin birebir renk olmasına çok dikkat etmemiz lazım. Elde dikiş yapacağımız için özellikle de. Ee, şimdi ben dikişi seçebilmeniz açısından aynı iplik rengiyle devam edeceğim. Ee, özellikle de bu çok ince bir kumaş olduğu için büyük bir ihtimalle öbür taraftan, diğer taraftan ufak e, falsolar vereceğim ama şu anda benim için çok önemli değil. Bu şekilde geldik. Kumaşın ucunu arkaya doğru kıvırıyoruz. Burası kumaşımızın, yani pantolonun esas beden kısmı. Burası içe kıvırdığımız kısmı. Geri çevirdik. Ne yapıyoruz? Bu fazlalık olan paydan bir miktar şu şekilde, özellikle de boncuk iğnesiyle, ince uçlu iğneyle yapmak burada çok önemli. Çünkü kumaşa zarar vermememiz gerekiyor ve çok belli belirsiz iplikler almamız gerekiyor ki e, pantolonun diğer tarafından dikişler gözükmesin. Dikiş payından aldığımız e, şey önemli değil. İğneyi batırıyoruz bu şekilde.
Çekiyoruz. Düğümün sabitlendiğini hissettikten sonra kumaşın esas pantolon paçasından minicik bir parça, belli belirsiz, incecik bir iplik tutuyoruz. Yavaşça çekiyoruz. İpliğimiz düğüm olabilir bu noktada. O yüzden çok yavaş çekmek gerekiyor. Ben özellikle de biraz uzun yaptığım için benimki düğüm, düğüm olması ihtimali çok yüksek. Evet, yavaşça çekiyorum. Evet. Kumaşın diğer tarafından mümkün olduğunca gözükmemesini sağlamaya çalışıyoruz burada. Tekrar yatırıyorum. Bu kısma geliyorum. Bu kısımda aldığım çok önemli değil. Burada fazlası da olabilir. Bir mesafe sonra çok çok geniş tutmayalım ayar, e, aralarını, e, dikişlerin. Çünkü e, zamanla atması daha kolay olur. Şu şekilde çekiyorum. Böyle V görüntüsünü alacak. Tekrar geri dönüyorum kumaşıma. Çok incecik, belli belirsiz alıp alabileceğim en ince birkaç tane ipliği tutturuyorum. Sonra tekrar çekiyorum. Arada bir de geriye dönüp kontrol etmeye başlıyorum. Ne kadar acaba çok fazla mı görünüyor diğer taraftan? Çok minicik bir parça gözükse bile, yani ben şurada mesela belli belirsiz pembe iplikleri görüyorum ama kumaşım çok çok ince. Normalde bir pantolon kumaşı e, bu kadar ince olmayacaktır zaten. Haliyle de diğer taraftan gözükmeyecektir ki gözükse bile e, birebir aynı rengi kullandığınız zaman bu arada zaten kamufle olacak. Paçada birbirine tutmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Tekrar geriye çeviriyorum. Aynı şekilde iğnemi kumaşın içinden geçiriyorum. Bu şekilde burada bir tel görüntüsü olacak gördüğünüz gibi. Ben hatta bunu çıkartabilirim artık. Çünkü tuttu zaten artık şu şekilde. Bu yeterli gelecektir ütü yapıldıktan sonra. Sonra çekiyorum tekrar.
Tekrar incecik bir şekilde bir iplik tutturuyorum kumaşımdan. Yavaşça çekiyorum. Buradan alıyorum. İpliğimi her zaman kontrol etmeliyim çünkü düğüm olabilir. Yavaşça tekrar çekiyorum. Ben biraz ipliğimi kısaltacağım çünkü düğüm olmaya çok meyilli gidiyor. Çok uzun yapmışım. Evet, şimdi daha seri ve daha düzgün çalışabileceğim. Tekrar geldim. Çok gerdirmiyoruz burada. Gerdirirsek çünkü kumaşı toplayacaktır. O da çok çirkin, büzülmüş bir görüntü verir. Ana bedenime geldiğim zaman şu şekilde birkaç iplik incecik yine elimden geldiğince alıyorum. Tekrar geri çekiyorum. Kıvırdığım parçaya geri dönüyorum. Tekrar buradan alıyorum. Tekrar çekiyorum. Tekrar alıyorum. Birkaç milim. Yani bir iplik o kadar az ki, yani ne kadar görebiliyorsunuz, ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum oradan. Şurada minicik bir ip geri çekiyoruz. Tekrar aynı işlemi paça bitene kadar yavaş bir şekilde yaparsınız. Çok büyütülecek bir dikiş tekniği değil. Sadece dikkatli yapmak gerekiyor.
Evet, ufak bir şekilde tekrar tutturuyorum. Kumaşımdan tekrar geri çekiyorum. Nasıl gidiyorum? Şöyle bir dönüp bakıyorum. Evet, minicik belli belirsiz pembe izler var. Bu birebir bu kendi renginde olsaydı tamamen kaybolmuştu. Evet, tekrar bu toplu iğneyi çıkartıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Evet, paçam gayet güzel tutmuş. Tekrar geliyorum. Şuradan bir miktar alıyorum. Yani okul dönemlerinde özellikle e, çocuklara son anda bazen alışveriş yapmak zorunda kalıyoruz. Paçalarda e, beni son anda arayan arkadaşlarım, komşularım çok acil okul açılacak vesaire diye e, panik halinde geldikleri oluyor. E, terzilerin yoğun olduğu zaman oluyor bu zamanlar, hemen yapılması gerekiyor. E, o zamanlarda panik yapmadan şöyle televizyonun karşısında dizinizi seyrederek ufak ufak, kendinizi çok kasmadan, yani elinizle biraz alıştıktan sonra iki paçayı da en fazla yarım saatte çok rahat yaparsınız. Ben özellikle yavaş yavaş çalışıyorum daha net görebilmeniz için. Evet, bu şekilde.
Sonuna geldiğimde düğüm atmam gerekiyor tabii ki. Bunun için de şöyle bir miktar dikiş payıma düğüm at-, atmak durumundayım. Çünkü bedene atarsam zaten diğer taraftan gözükecektir. Şu şekilde ikisinin arasında kalan kumaşa yavaşça düğümümü aynı teknikle uyguluyorum yine. Arasından geçiriyorum. Çekiyorum. Tekrar arasından geçiyorum. Çekiyorum. İyice sağlamlaştığından emin olduktan sonra dibinden güzelce kesiyorum. Evet, bitti. Paçanın içten görüntüsü aşağı yukarı bu şekilde olacak. Dıştan görüntüsü de bu şekilde olacak. Yani aralıklı, çok büyük tel alınmış gibi. Çok minik minik. E, kumaşımız biraz daha kalın olsaydı, yani gabardin ve işte takım elbiselerde kullanılan diğer kumaş türevleri, e, bu kadar da gözükmeyecekti. Benim zaten ne kadar görünüyor onu da bilmiyorum. Çok ince bir kumaşım olduğu için çok hafif bir miktar gözüktü ki bu da hiç sıkıntı olmayacaktır. Evet, en çok kullanacağımız eldeki dikiş teknikleri bu şekilde. Ee, şimdi bir tane